Gözler süzülsün, mahmur gözler süzülsün. Ben halayı başım leley, incili küpe taşıyım, incili küpe taşıyım.
Allah'ın izni, peygamberin kavliyle kızımızı isletmişsin yavrucuğum. Huzurlarınızda nikahınızı kıyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Kimse kıpırdamasın. Kıpırdamayın. Yürü.
Dur oğlum, nereye gidiyoruz ya? Nikah yok değil mi? Oh be! Dur çuvalımı alayım.
Yürü.
Eyvallah Fethi Efendi.
Arap Cemal'in adamları bunlar. Allah kahretsin.
Dört milyon üç yüz bin, dört milyon dört yüz bin. Adamların tam vaktinde yetişti Cemal Efendi. Az kalsın kız kardeşiyle nikahımız kıyılıyordu.
Bak namussuza, seni elden kaçırmamak için ne hergelelik düşünmüş.
O Fethi denen herife iyi ders oldu canım. <laughs> Tamam.
Beş milyon tamam değil mi?
Tamam.
Şurayı da imzala.
Tamam mı?
Tamam, tamam. Odasını gösterin, istirahat etsin. Sabaha görüşürüz ciğerim.
Olur ciğerim.
Kapısına nöbetçi dikin, kaçmaya falan kalkmasın.
Baş üstüne.
Bekle sen bekle. Ben buradan kaçmanın yolunu bulurum evelallah. Ee, işin iş Şaban oğlum. Başlık parası diye yola çıktın, köyü satın alacak parayı kazandın. Seninle görüşeceğiz Zülfü ağa. Koyun gözlüm hasretinden ölüyorum. Yetti gayrı, geliyorum. Sıkı dur. <laughs>
Yerleştirin, iyi yerleştirin bombayı. Öyle bir patlasın ki parçası bulunmasın her gelenin. Sonun geldi Arap Cemal. Şaban'ı kaçırmak, benim elimden ekmek paramı almak neymiş? Sabah arabana binince görürsün. Sabah ola hayrola.
Bir işler dönüyor ama anlayamadım.
Aman Şaban'ı gözden kaçırmayalım. Ağa öldürür bizi vallahi.
Neyse, sabaha bekleyelim. Bakalım ne olacak. Nereye?
Çıkıp biraz hava alayım dedim.
Patron benden izinsiz bir yere gitmesin dedi.
Öyle mi canım? Maşallah. Eyvah, Fethi'nin adamları! Aman dur, kaçma! Dur diyorum sana, dur! Gel benimle! Çabuk, çabuk ol! Geç şuraya.
Şaban! Binme o arabaya! Gitti. Öldü Şaban. Mahvoldum.
Önemli hatırlatma, az sonra yayınlayacağımız tele alışveriş reklamında tanıtılan ürünlerle yayın kuruluşumuzun reklam yayınlama ilişkisi dışında bir ilgisi bulunmamaktadır.
Arkadaşlar rica ediyorum. Lütfen şöyle bir yakından gösterin. Şöyle bir yakından gösterin. Tenekenin içerisinden yağ değil, zeytin akıyor maşallah. Vallahi maşallah. Bakın görüyorsunuz yoğunluğunu, kalitesini ve tenekenin içerisinden sanki yemyeşil zeytin akıyor kıymetli izleyicilerimiz. Çok da güzel bir kokusu var ve şöyle arkadaşlarımız sizlere yakın çekim detayda gösterecekler. Şimdi Ayvalık markasıyla bakın çok önemli. Öyle merdiven altı şurada burada falan üretilen bir yağ göndermiyoruz sizlere. Tenekenin üzerinde üretim tarihi, son kullanma tarihi, parti numarasına varana kadar, üretici firmaya varana kadar her şeyi mevcut.
Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Sıradan bir yağ almıyorsunuz. Dünyanın en kaliteli yağlarının üretildiği Ayvalık'tan Ayvalık markasını gönderiyoruz sizlere. beş litre yağ alacaksınız. Tenekenin üzerinde son kullanma tarihi, üretim tarihi, seri numarası, üretici firmaya varana kadar her şey yazıyor. Şimdi bakın şurada tabağın içerisine döktük. Stüdyonun içerisini mis gibi bir zeytin kokusu aldı götürdü kıymetli izleyicilerimiz. Şimdi az önce de söyledim. Salatalarınızda mutlaka zeytinyağı kullanın. Bir tabağın içerisine pul biber, kekik doldurun. Ekmeğinizi banıp afiyetle yiyin. Peynirinizin, zeytininizin üzerine kahvaltılarınızda mutlaka dökün. Bütün yemeklerinizde hiç ayırt etmeden, ayrım yapmadan, kızartmalarda ve diğer yemeklerinizde, salatalarda, balıklarda, her şeyde gönül rahatlığı içerisinde kullanabilirsiniz. Niçin söylüyorum bunu? Çünkü zeytinyağı bir sağlık kapısı. Zeytinyağı bir şifa kapısı. Rabbimin bizlere bahsetmiş olduğu bir nimet. E bu nimetten de faydalanmamız lazım. Ne yapacaksınız? Ekranda görmüş olduğunuz telefon numaralarından bizlere bir çağrı bırakıyorsunuz. Arkadaşlarımız sizleri on dakika on beş dakika içerisinde arayacaklar. Adınızı, soyadınızı, adres bilgilerinizi alacaklar ve yağınızı sizlere göndereceğiz. Evin kapısına yağınız gelecek, ödemesini o şekilde yapacaksınız. Sağlıklı beslenmek için, şifalı bir şekilde beslenmek için, sağlıklı uzun bir ömür için bunu ben söylemiyorum. Bütün hekimler söylüyor, doktorlar söylüyor, diyetisyenler ve gıda uzmanları söylüyor, beslenme uzmanları söylüyor. Ne diyorlar? Katı yağlardan, sanayi tipi üretilen yağlardan uzak durun. Mümkün olduğunca çok, bol bol zeytinyağı tüketin. Ama hangi zeytinyağı? Doğal olanı, hakiki olanını. İşte biz sizlere dünyanın en kaliteli yağlarının üretildiği Ayvalık'tan, sıradan bir yerden göndermiyoruz. Bakın, Ayvalık markasıyla en kaliteli yağı alacaksınız. Zeytinyağının zirve noktası kıymetli izleyicilerimiz. Bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Tenekenin üzerinde de yazıyor zaten. Bakın.
Benim yapacağım bağışla ne olur ki?
Neler olur neler. Hakan için umut dolu bir başlangıç olur. En büyük hayaller gerçek olur. Kim bilir, belki birileri milli takımın yıldızı olur. Bir diğeri bir sevdiğine can olur. Bakarsın birinin yaptığı proje sana yuva olur. Kimisi araştırmalarıyla bilimde öncü olur. Sizin bağışınızla çok güzel şeyler olur. Hadi az çok demeden Darüşşafaka'ya bağışta bulunun, eğitimle çocuklarımızın parlak bir geleceği olsun.
Dedim ki Allah Allah, bir albüm ben on dokuz tane yaptım, bir yere gelemedim de. Bu bir albümden nereye gelir dedim ben. Ama hatun iyi okumuş abi. Bir de hep de kendi besteleri. Anladın mı? Dedim ki, bana dedi ki ya Şevket Hoca ben dedi patlar mıyım? Sen zaten patlamışsın dedim anam. Vallahi ne olacak bilmiyorum, sonumuz hayır olsun dedim ben. Ve her çıktığım programı da onu getiriyorum. Vallahi billahi. Gönlü güzel. Bırak kendisi çirkin olsun. Önemli değil. Ama çirkin de değil ha. Türkan Şoray gibi karı Allah çarpsın. Vallahi. Yani e, ama e, gönlü güzel bir insan. Evet. Allah bu yolda. Hele bir de anası var. Anası var ya. Şey, eski artistlerden Suzan Avcı. Vallahi bir Suzan Avcı gibi karı. Vallahi billahi. Evet. Hayriye.
Yıldız.
Evet. Geliyor. Gel bakayım gel. O ne lan? Hala koçum.
Hey hey, Konya'da benim elli direm pırasam, pırasam. Üç gün yapsam Konyalı'yı arasam, of of Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de buradan geçti Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.
Yürü fistanını sürü. Şimdi de buradan geçti Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.